Merhaba otomobil tutkunları. Bugün sizlerle henüz resmi olarak tanıtılmamış fakat otomobil dünyasında şimdiden büyük bir heyecan yaratan bir araç hakkında konuşacağız: Fiat Egea S U V. Bu video, güncel bilgiler, beklentiler ve resmi kaynaklardan alınan veriler doğrultusunda hazırlanmıştır. Henüz resmi tanıtım görselleri bulunmadığı için bu videoda temsili görseller kullanacağız ve bunu özellikle belirteceğiz. Fiat Egea S U V nedir? Fiat Egea S U V markanın popüler Egea serisinin tamamen yeni bir S U V versiyonu olarak geliştiriliyor. Bu araç hali hazırda yollarda gördüğümüz Fiat Egea Cross'tan farklı olarak tamamen S U V segmentinde konumlandırılacak. Yani daha büyük, daha güçlü ve daha geniş bir iç hacim sunması bekleniyor. Mevcut bilgilere göre Fiat'ın bu yeni modeli Tofaş'ın Bursa fabrikasında üretilecek. Bu da hem Türkiye için bir üretim avantajı sağlayacak hem de Fiat'ın yerli üretim stratejisini güçlendirecek. Tasarımı kimin eseri? Fiat Egea S U V'un tasarımı İtalya'daki Fiat Stil Merkezi tarafından geliştiriliyor. Markanın ikonik tasarım dili bu modelde de kendini gösterecek. Geniş ön ızgara, keskin hatlara sahip L E D farlar ve aerodinamik çizgiler ile modern ve güçlü bir görünüm elde edilmesi bekleniyor. İç mekanda ise ergonomik koltuklar, yüksek kaliteli malzemeler ve geniş bir yaşam alanı sunacağı düşünülüyor. Çift tonlu tavan seçeneği ve geniş bagaj hacmi aracı şehir içi ve uzun yol kullanımında oldukça işlevsel kılacak. Motor seçenekleri ve performansı. Şu ana kadar Fiat Egea S U V'un motor seçenekleriyle ilgili resmi bir açıklama yapmadı. Ancak mevcut Egea serisinden yola çıkarak araçta benzinli, dizel ve hibrit motor seçeneklerinin bulunması bekleniyor. Özellikle hibrit versiyonun şehir içi kullanımda yakıt tüketimini azaltarak çevreci bir çözüm sunması öngörülüyor. Şanzıman seçenekleri olarak altı ileri manuel ve yedi ileri otomatik vites opsiyonları sunulması muhtemel. Fiat Egea S U V teknoloji anlamında da kullanıcılarına pek çok yenilik sunacak. on nokta bir inçlik dokunmatik ekran ve dijital gösterge paneli modern bir sürüş deneyimi sunarken Fiat Connect sistemi sayesinde aracınızı akıllı telefonunuzla entegre edebileceksiniz.
Araçta şerit takip asistanı, çarpışma önleme sistemi ve adaptif hız sabitleyici gibi sürücü destek sistemlerinin de bulunması bekleniyor. Hangi ülkelerde satışa sunulacak? Fiat Egea S U V'un ilk olarak Türkiye ve Avrupa pazarlarında satışa sunulması planlanıyor. Üretimin Bursa'daki Tofaş fabrikasında yapılacak olması Türkiye için önemli bir ekonomik katkı sağlayacak. Avrupa pazarında ise rekabetçi fiyatıyla dikkat çekmesi bekleniyor. Fiat Egea S U V, C segmenti S U V sınıfında yer alacak. Rakipleri arasında Renault Captur, Peugeot iki bin sekiz ve Volkswagen T-Roc gibi modeller bulunuyor. Özellikle geniş iç hacmi ve uygun fiyatıyla bu modeller arasında önemli bir yer edinmesi bekleniyor. Türkiye çıkış tarihi ne zaman? Mevcut bilgilere göre Fiat Egea S U V'un iki bin yirmi beş yılının ikinci yarısında Türkiye pazarında satışa sunulması planlanıyor. Bu aracı beklemeye değer mi? Fiat Egea S U V, şık tasarımı, geniş iç hacmi, farklı motor seçenekleri ve Türkiye'de üretim avantajıyla dikkat çekiyor. Resmi tanıtım öncesinde bile bu araç otomobil severler arasında büyük bir merak uyandırmış durumda. Peki sizce Fiat bu yeni modeli modeliyle rakiplerini geride bırakabilecek mi? Yorumlar kısmında fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.